Bu merhaba Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan hadi haberlere geçelim ole. Gunnar Solskjaer futbol dünyasında tartışma yaratan açıklamalarla gündemde. Deneyimli teknik adam Galatasaray hakkında yaptığı sert çıkışla futbol camiasını şaşırttı. Orada tepede sadece şansları sayesinde duruyorlar, onları indireceğiz sözleri futbol dünyasında yankı uyandırdı. Norveçli teknik adamın bu sözleri UEFA turnuvalarında rekabetin tavan yaptığı bir dönemde geldi. Galatasaray'ın son performansına karşı eleştirilerini açıkça dile getiren Solskjaer, takımının hedeflerine ulaşmak için her şeyi yapacağını belirtti. Futbol camiası bu açıklamalara büyük tepki gösterdi. Kimileri Solskjaer'in sözlerini cesur bulurken, kimileri de bunların gereksiz bir provokasyon olduğunu düşünüyor. Özellikle Galatasaray taraftarları Norveçli teknik adamın sözlerine sert yanıt verdi. Galatasaray bu sezon gösterdiği performansla birçok futbol otoritesini şaşırtmış durumda. Şampiyonlar Ligi'nde aldığı kritik galibiyetler ve Süper Lig'deki liderliğiyle dikkatleri üzerine çeken sarı kırmızılı ekip, Solskjaer'in iddialarını çürütmek için sahada yanıt vermeye hazırlanıyor. Kulüp yönetiminden henüz resmi bir açıklama gelmese de teknik heyetin ve oyuncuların bu sözlerden motive olacağı tahmin ediliyor. Galatasaray camiası Solskjaer'in açıklamalarını saha içinde verecekleri yanıtla çürütmek istiyor. Futbol otoriteleri ise bu açıklamaların psikolojik savaşın bir parçası olup olmadığı konusunda ikiye bölünmüş durumda. Bazıları Solskjaer'in takımını motive etmeye çalıştığını söylerken bazıları ise bunun gereksiz bir çıkış olduğunu belirtiyor. Galatasaray'ın tecrübeli oyuncularından bazıları da sosyal medyada üstü kapalı mesajlar paylaşarak bu açıklamalara dolaylı yoldan yanıt verdi. Taraftarlar ise takımlarına tam destek vererek Solskjaer'in sözlerine sahada yanıt verilmesi gerektiğini savunuyor. Bu sözlerin ardından futbol dünyasında tansiyonun daha da artması bekleniyor. Galatasaray'ın liderliği sürdürüp sürdüremeyeceği ve Solskjaer'in iddialarının gerçeğe dönüşüp dönüşmeyeceği futbol severlerin büyük bir merakla takip ettiği konular arasında. Bazı analistler Solskjaer'in açıklamalarının Galatasaray'ı daha da ateşleyebileceğini ve bu durumun ters tepebileceğini belirtiyor. Son yıllarda benzer motivasyon kaynaklı açıklamaların rakip takımların performansını artırdığı birçok kez görülmüştü. Galatasaray taraftarları sosyal medyada bu açıklamalara karşı birlik mesajları vererek takımın mücadele ruhuna olan güvenlerini vurguluyor. Şans değil, emek gibi etiketler kısa sürede gündem oldu. Öte yandan Solskjaer'in ekibinden bazı kaynaklar teknik adamın açıklamalarının yanlış anlaşıldığını ve sadece takımını motive etmek istediğini ifade etti. Ancak bu açıklamalar bile futbol dünyasındaki gerilimi düşürmeye yetmedi. Yaklaşan maçın şimdi daha büyük bir anlam kazandığı açık. Futbol severler sahada verilecek yanıtı beklerken Solskjaer'in sözlerinin bu önemli karşılaşmanın atmosferini nasıl etkileyeceğini görmek için sabırsızlanıyor. Bazı yorumcular bu tarz sert açıklamaların futbolun doğasında olduğunu ve rekabeti artırdığını belirtiyor. Ancak Galatasaray camiası saha içindeki başarının en iyi yanıt olacağı konusunda hemfikir. Şimdi gözler bu sözlerin ardından nasıl bir karşılaşmanın yaşanacağına çevrilmiş durumda. Galatasaray Solskjaer'in iddialarına yanıt vermek için sahaya çıkarken Norveçli teknik adam ise sözlerini destekleyecek bir galibiyet almak istiyor. Bu gerilim dolu ortamda futbol dünyası bir kez daha heyecan verici bir düelloya tanıklık etmeye hazırlanıyor. Şans mı, emek mi? Bu sorunun cevabı yeşil sahada verilecek. Merhaba Aslanlar hayranı. Devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Ole Gunnar Solskjaer'in Galatasaray hakkındaki sert açıklamaları futbol dünyasında büyük yankı uyandırmaya devam ediyor. Norveçli teknik adamın "Tepedeler çünkü şanslılar, onları indireceğiz" sözleri sadece Galatasaray cephesinde değil, uluslararası futbol camiasında da geniş çapta tartışılıyor. Bu açıklamalar Galatasaray'ın son dönemdeki başarısını küçümseyici bir yaklaşım olarak değerlendirildi. Sarı kırmızılı takım Şampiyonlar Ligi'nde sergilediği performansla Avrupa futbolunda yeniden söz sahibi olurken Solskjaer'in bu sözleri bazı kesimlerce kıskançlık olarak yorumlandı. Özellikle sosyal medyada Galatasaray taraftarları Norveçli teknik adamın sözlerine büyük tepki gösterdi. "Biz şans değiliz" etiketi kısa sürede trend olurken taraftarlar takımlarına duydukları güveni ve verdikleri desteği her platformda göstermeye başladı. Galatasaray teknik direktörü ve oyuncuları henüz doğrudan bir yanıt vermedi ancak takım içinden gelen haberler bu sözlerin futbolcuları daha da motive ettiği yönünde. Zaten kazanma hırsıyla sahaya çıkan Galatasaray şimdi bu meydan okumaya yanıt vermek için ekstra bir istekle hazırlıklarını sürdürüyor. Bazı futbol yorumcuları Solskjaer'in bu sözlerinin bilinçli bir psikolojik oyun olduğuna inanıyor. Daha önce de büyük teknik direktörlerin rakiplerini baskı altına almak için benzer çıkışlar yaptığı biliniyor. Ancak bu taktiklerin her zaman işe yaramadığı da futbol tarihindeki örneklerden görülebiliyor. Galatasaray'ın mevcut başarısını sadece şans faktörüne bağlamak istatistiklere bakıldığında gerçekçi görünmüyor. Sarı kırmızılı ekip güçlü rakiplere karşı aldığı galibiyetlerle ve takım oyunuyla liderlik koltuğunda oturuyor. Bu yüzden Solskjaer'in açıklamaları futbol otoriteleri tarafından fazla yüzeysel ve duygusal bulunuyor. Bu tartışma sadece iki kulüp arasında değil, taraftarlar arasında da büyük bir rekabet oluşturmuş durumda.
Sosyal medyada iki taraf arasında sert tartışmalar yaşanırken bu söz düellosunun sahadaki mücadeleye nasıl yansıyacağı merakla bekleniyor. Solskjaer'in oyuncuları da bu açıklamalardan etkilenmiş durumda. Takımının başında güçlü bir duruş sergilemeye çalışan teknik adam sahada sözlerinin arkasında durabilecek bir performans görmek istiyor. Aksi halde bu çıkışları geri tepebilir ve onun üzerinde büyük bir baskı oluşturabilir. Galatasaray ise kendi oyun planına ve disiplinine sadık kalmayı hedefliyor. Teknik heyet gereksiz polemiklerden kaçınarak saha içinde cevap vermenin en iyi yol olduğuna inanıyor. Eğer Galatasaray Solskjaer'in ekibini mağlup ederse bu sözlerin etkisi tam tersi bir hale gelecek ve Norveçli teknik adam zor durumda kalacak. Bu olay futbolun sadece sahada değil, sözler üzerinden de oynanan bir oyun olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Şimdi tüm gözler yaklaşan büyük maça çevrilmiş durumda. Kimin haklı olduğu sadece 90 dakikanın sonunda belli olacak. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.